Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü videomuzda üriner sistemin son kalan parçalarını anlatacağım. Bir böbreklerle ilgili toplama borularını, toplama kanallarını anlatacağım ve daha sonra da boşaltma yollarını sizlere anlatacağım. Şimdi toplama boruları nefronun parçası değil, çünkü bunların embriyonik kökenleri farklıdır. Embriyonik gelişimini bir sonraki videoda sizlere anlatacağım. Orada bunları beraber göreceğiz. Da bir de toplama borularının epiteline bakacak olursak burada da tek katlı kübik epitel vardır. Sonlara doğru yaklaştığımızda böyle medulların en iç taraflarına yaklaştığımızda bu epitel tek katlı prizmatik epitele dönüşüyor. O da farklı olan yerleri sizlere anlatacağım. Nefrondan ultrafiltratı alarak bu toplama boruları ultrafiltratı minor kalikslere ulaştırır. Üç çeşit toplama borumuz vardır bizim. Kortikal toplama boruları, meduller toplama boruları ve papiller toplama boruları. Şimdi kortikal toplama boruları kortekste bulunuyor ve medullary rayların içinde bulunuyor bunlar. Bunlar iki çeşit hücre içeriyorlar. Esas hücreler, bunlar açık renkli hücreler veya principal hücreler olarak tanımlanıyor. Bir de intercalate hücreler veya koyu renkli hücreler. Esas hücreler merkezi yerleşimli oval çekirdekleri vardır. Az mitokondriyum ve kısa ve az mikrovillus içeriyorlar. ADH veya antidiüretik hormon bağımlı su kanalları vardır. Aquaporin 2, aquaporin 3, aquaporin 4'lerde bazolateral membranda bulunuyorlar arkadaşlar. Bu çok önemli. Normalde toplama boruları suya geçirgen değildir ama antidiüretik hormon varlığında şu kortikal toplama boruları mesela bunlar suyun geri emiliminde rol oynuyorlar. Bir de koyu hücreler veya intercalate hücrelerimiz vardı. Bunlar da apikalde mikroplikaları vardır. Çok sayıda vezikülleri vardır. Çok sayıda mitokondriyum ve sitoplazmaları koyu renge boyanıyor. Merkezi yerleşimli bir yuvarlak çekirdekleri vardır. Bazal katlantılar bunlarda gözükmez ve komşu hücrelerle bazalda ilişkileri vardır. Böyle interdigitating dediğim veya böyle parmak uzantıları birbirlerinin aralarına geçmiş oluyorlar.
Hidrojenin aktif transportu ile vücut asit baz dengesinde rol oynarlar. O zaman unutmayın burayı. Intercalate hücreler vücut asit baz dengesinde ve principal hücreler veya asas hücreler veya açık renkli hücreler suyun geri emiliminde ama ADH'a bağımlı suyun geri emiliminde rolleri vardır. Medullar toplama borularına bakarsak bunlar da medullada bulunuyor. Birçok kortikal toplama borusunun katılımıyla oluşuyorlar bunlar. Bunların çapları biraz daha geniştir kortikal toplama borularına göre. Ve dış medulladakiler kortikal toplama borularına benzerler. Yani esas ve intercalate hücreler içeriyorlar. İç medulladakiler bunlar toplama borularında sadece esas hücreler vardır veya açık renkli hücreler vardır. Biraz daha içeri gittiğimde sonra papiller toplama boruları başlıyor. Bunlar tamamen açık renkli hücreler içeriyorlar veya esas hücreler içeriyorlar. Papiller toplama borularına özel olarak ductus Bellini, ductus Bellini adı da veriliyor. Bunlar birçok medullar toplama borusunun katılımıyla oluşuyorlar. Geniş toplama boruları prizmatik esas hücrelerle döşelidir. Intercalate hücreler burada bulunmuyor. Renal papillada kribroza bölgesine açılarak idrarı minor kalikslere iletiyorlar. Evet, burada toplama boruları ve kanalların bir kesitlerde görüyorsunuz. Bakın bunlar arkadaşlar papillar toplama borularıdır. Neden? Çünkü hücrelerin boyları uzundur. Yani prizmatik hücrelerdir. Şunlar ise kortikal olabilirler veya medullar olabilirler. Hücreler kübik olarak yerleşmiştir. Şuna dikkat edin arkadaşlar. Toplama borularında hücrelerin sınırları birbirlerinden çok net olarak ayırt ediliyor. Ama mesela distal ve proksimal tübüllerde kıvrıntılı da olabilir, düz de olabilir. Hücrelerin sınırları birbirinden net ayırt edilemez ve bu da bizim için en önemli kriter oluyor. Toplama borularını tübüllerden ayırt etmede kullanıyoruz bunu. Yan hücre zarlarıyla plikalı değil, yani hücrelerin kenarları böyle düz olarak gidiyor. Şimdi şu proksimal ve distal tübüllerin hücrelerin arasında sınırların belirlenmemesinin asıl nedenlerinden hücreler böyle kenarlardan plikaları vardı. Yani birbirlerinin içine puzzle gibi giriyorlar ve sınırlar belli olmuyor. Ama burada öyle bir olay olmadığı için çok net ayırt ediliyorlar. Dış medulladan içe doğru hücre boyları uzar ve renal papillada bunlar prizmatik olarak karşımıza çıkıyor. Yani tam prizmatik hücre olarak görebiliyoruz. Burada yine toplama borularındaki hücreleri görüyorsunuz elektron mikroskopunda.
Tekrar toplama borularını görüyorsunuz. Bakın dikkat edin. Hücreler çok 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 iyi bir şekilde <coughs> birbirlerinden ayırt ediliyor. Şunlar mesela papillaya yakın yerlerden alınan kesitlerdi ki hücrelerin boyları biraz daha uzatmıştı. Toplama boruları biraz önce anlattığım gibi suya geçirgen değiller ama antidiüretik hormon varlığında suya geçirgen olurlar ve antidiüretik hormon yoksa idrar hipotonik oluyor. Antidiüretik hormon varsa idrar az ve konsantre hale geliyor. Arkadaşlar bakın, suyun geri emilimi normal şartlar altında proksimal tübüllerde ve bir de Henle'nin ince inen kısmında oluyor. Henle'nin böyle U harfini gördüğünüz böyle yukarı doğru çıkınca artık suya geri emilim, suyun geri emilimi gerçekleşmiyor. Burada tek bir şart var gerçekleşmesi için. O da antidiüretik hormonun varlığıdır. Antidiüretik hormon geldi mi suyun geri emilimi tekrar buradan yapılıyor. Evet, burada da yine bakın toplama borularında intercalate hücreler veya koyu hücreleri görüyorsunuz. Bu koyu hücre, koyu hücre, bu da başka bir koyu hücre. <coughs> Ve bir de asas hücreleri şöyle açık renkli olarak görüyorsunuz. Başka bir asas hücre de burada gözüküyor. Asas hücrelerin üzerinde bir primer silyum vardır. Ama intercalate hücrelerin üzerinde ufak, çok ufak mikrovilluslar bulunur. Evet, burada tekrar bakın intercalate hücreleri görüyorsunuz. Intercalate hücreler hidrojeni lümene veriyor, potasyumu içeri alıyor. Asas hücreler ise suyu, sodyumu içeri alıyor, potasyumu dışarı veriyor. Bir de tabi bazal taraflarında yine sodyumu dışarı verebiliyor ve aquaporinler de burada bulunuyor. Aquaporinlerle suyu bağ dokusuna geri getirmiş oluyor. Evet, medullada arkadaşlar toplama boruları vardır. Vasa recta vardır. Henle kulbunun ince parçası vardır. Tabii ki Henle kulbunun kalın parçası da buralarda gözükebilir. Evet, bir de arkadaşlar renal interstitium denen bir yapımız var. Bu nedir? Bu o bildiğimiz tübüllerin, toplama boruların, ondan sonra damarların ve Henle'nin dışında kalan yapılara söyleniyor bu renal interstitium. Burada üç çeşit hücre görüyorsunuz. Burada bir kere gevşek bir bağ dokusu var. O gevşek bağ dokusunun içinde de üç çeşit hücremiz bulunuyor. Fibroblastlar normal biliyorsunuz.
Bağ dokusuna ait esas hücrelerimizdir. Makrofajlar fagositozla görevlendirilmiş ve bir de interstisyel hücreler vardır burada. Bakın, intercalate hücrelerle karıştırmayın. Burada interstisyel hücrelerimiz var. İnterstisyel hücrelerin görevleri önemlidir. Bunlarda uzun çekirdekler bulunuyor. Çok sayıda yağ damlası içeriyorlar. En önemli görevlerinden bir tanesi eritropoietin sentezidir. Eritropoietin de kemik iliğinde eritrositlerin oluşumunda rolleri vardır. Bir de medullapin 1 sentezi buradan yapılıyor. Medullapin 1 karaciğerde medullapin 2'ye dönüşüyor ve medullapin 2 de bir vazodilatördür. Yani arkadaşlar, mesela sınavda size soru çıkarsa medullapin 1 buradan sentezleniyor. 2 değil. Evet. Şimdi bir de interstisyel nefrit diye bir klinik olgu vardır veya tubulo interstisyel hastalık. Bu nefrotoksik ilaçlar kullanıldığında, ağır metaller, penisilin hipersensitivitesi durumlarında veya immünolojik mekanizmalar ortaya konulduğunda, mesela interstisyel fibroblastların aktivasyonu veya inflamatuar hücrelerin aktivasyonu, şöyle interstisyel nefritle karşı karşıya kalıyoruz ve burada şu bahsettiğimiz renal interstisyum bir şekilde olaya dahil oluyor. Evet, bu görüntü önemli. Arkadaşlar, burada glomerüllerden başlayarak proksimal, distal tübüller, ondan sonra Henle'de ve toplama borularında, toplama tübüllerinde, ondan sonra toplama borularında nelerin alıp verildiğini şöyle bir özet olarak sizlere gösteriyor. Bunları öğrenmeniz çok önemlidir. Bu slaydı notlardan çalışın lütfen. Evet, şimdi böbrekle işimiz bitti. Böbrekten sonra boşaltma yollarıyla ilgili konuşacağız. Boşaltma yollarında bize minor ve major kalikslerimiz var, pelvis var, ondan sonra üreter var, mesane var ve bir de uretra vardır. Onları birbirine kıyaslayacağız. Nasıl birbirinden ayırt edeceğiz? Onlara bakacağız. Uretra dışında tüm boşaltım yollarının yapısı aynıdır. Ne demek bu? Bir içte lümene en yakın olan tabaka olarak tunica mucosa vardır. Tunica mucosa'da bir tane değişici epitelimiz var. Bir de onun altında lamina propria vardır. Tunica mucosa'nın dışında birçok yapıda gözüken submukoza tabakası burada gözükmüyor ve direkt tunica muscularis vardır. Ve onun dışında da bir bağ dokusu var. Burası tunica adventitia olabilir veya tunika seroza olabilir. Şimdi değişici epitele baktığımızda kalikslerde incedir. 2-3 sıra halindedir. Üreterde 4-5 sıra. Ondan sonra boş mesanede 6'dan daha fazla sıra olarak karşımıza çıkıyor. İdrarla lamina propria arasında bir bariyer olarak görev yapıyor şu değişici epitel. Gerilmeye uyum sağlar ve dolu mesanede yüzey hücreleri yassılaşır ve yüzey artar. Boş mesanede ise yüzey hücreleri böyle şişkin haldedirler. Küpe hücreler diyoruz bunlara veya şemsiye hücreleri diyoruz veya umbrella cell ismi alıyorlar. Şimdi değişici epitel elektron mikroskopta baktığımızda özelleşmiş alanlarda plakaları vardır. Şöyle burada görüyorsunuz şu plakaları ve plazma membranının diğer kısımlarından daha kalın ve sert olarak gözüküyorlar. Plakalar arasında da normal hücre membranı veya interplak bölgeler vardır. Boş mesanede plakalar yüzeye düzensiz bir görünüm verir. Hücreler kendine doğru böyle bükülünce plakalar vezikül gibi görünür ama bu veziküller böyle epitelle irtibatlarını bitirmiyor, kesmiyor. Bir şekilde içeri doğru katlanmış oluyorlar. Dolu mesanede plakalar düzleşir ve plakalar su ve tuzlara geçirgen değildir. Bir de arkadaşlar böyle hücre membranını düşünürseniz hücre membranının iç ve dış yüzeyi vardır. Şimdi normal hücre membranının yapılarına ek olarak şurada şu dış tarafa yakın olan membran tarafında bir tane şöyle plakamız vardır. Buna uroplakin diyoruz. Bu plakalar arkadaşlar bu şekilde gözüküyor. Yani bu uroplakinler şu plakaların yapısında bulunuyor ve buraya o sertliği veriyor aslında. Yani o sertlik nereden geliyor veya o plaklar nasıl oluşuyor diye sorarsak arkadaşlar uroplakinler bunlar kristaller yapıdadırlar ve o sertliği epitelde bulunan yüzeydeki hücrelerin apikal kısmına veriyorlar. Şurada da arkadaşlar şu veziküler yapıları görüyorsunuz bu şekilde. Bakın veziküller normalde epitelin parçası. Sanki böyle katlanıp içeri doğru geliyorlar. Daha sonra bu epitel açıldığı zaman şurada açılıyor ve veziküller tekrar böyle yüzeyin artmasına sebep oluyorlar ve yüzeyin yapısına tekrar geri dönmüş oluyorlar.
Evet, burada da yine değişici epiteli görebiliyorsunuz. Tunica muscularis ne oluyor arkadaşlar? Lamina propria'nın altında tunica muscularis vardır. Ve tunica muscularis'in epitelin altında düzensiz sıkı bağ dokusu vardır. Bu düzensiz sıkı bağ dokusu burada lamina propria'nın yapısıdır. Normalde birçok dokuda veya birçok organda lamina propria gevşek bağ dokusu olarak tanımlanıyor. Ama boşaltma yollarında lamina propria düzensiz sıkı bir bağ dokusu olarak karşımıza çıkıyor. Muscularis mucosa ve submucosa burada yoktur arkadaşlar. Lamina propria'nın altında iki sıra düz kas hücre tabakası var. Bazen bu üç sıra oluyor. Bu da sindirim sisteminin tersine içte longitudinal, dışta sirküler tabaka olarak karşımıza çıkıyor. Longitudinal tabaka biraz daha gevşek bir tabakadır ve spiral gözüküyor. Sirküler ise sıkı düzenlenmiş spiraldir ve kaslar ve bağ dokusu iç içe gözüküyorlar burada. Yani burada kaslar böyle birbirine çok devamlılık göstermiyor. Demetler halindedir ve aralarında bağ dokusu ve kollajen lifleri bulunuyor. Kalikslere bakacak olursak her renal piramidin papillası bir minor kalikse açılır. Piramidin minor kalikse açılan apeksi değişici epitelle örtülüdür. Epitel altı lamina propria'nın altında ince tunica muscularis var ve idrarı major kalikse iletir. 3-4 minor kaliks bir major kalikse açılır ve minor kaliksle mesaneye doğru duvar gitgide kalınlaşıyor. Evet, burada bakın Bellini kanallarını görüyorsunuz. Bu şekilde o papiller toplama kanallarını. Ondan sonra pelviste pelvikaliksiyel boşlukları görüyorsunuz. Böyle pelviste kalikslerin arasındaki boşlukları görüyorsunuz. Ondan sonra ureterle devam ediyor burada. Tabii ki düz kas hücreleri burada gözüküyor ve bu da bizim değişici epitelimizdir. Bu şekilde gözüküyor. Şimdi üretere bakalım. Üreterin yapısına baktığımızda şöyle bir lümeni vardı ve lümenin içine şöyle böyle ne derler, böyle uzantılarla içeri doğru bükülmüş bir epitel var. Şöyle açık renkli görüyorsunuz. Değişici epitel ve onun altında düzensiz sıkı bağ dokusundan oluşmuş olan lamina propria. Onun dışında da 2 veya 3 tabakalı muscularis mucosa, muscularis externa veya muscularis tunica muscularis gözüküyor ve onun dışında da adventitia tabakası vardır. Üreterde 3-4 cm çapında 25-30 cm uzunluğunda bir yapıyla karşı karşıyayız. Distal ucu oblik olarak mesane tabanının arka ucundan mesaneye girer. Mesaneye girince kapak benzeri mukoza parçası üreter girişini kapatır ve idrar geri kaçışını önler. Üreterde tunica mucosa katlantılarla tanımlanıyor. 3-5 sıra değişici epitelle iç tarafı sarılıdır. Lamina propriası düzensiz sıkı bağ dokusudur ve bir fibroelastik bağ dokusu burada gözüküyor. Tunica muscularis'e baktığımızda üst 3'te 2'sinde içi iki kat düz kas hücresi görüyoruz. İçte longitudinal, dışta sirküler ama alt 3'te 1'e geldiğimizde mesaneye yakın yerde içte longitudinal, ortada sirküler ve dışta longitudinal tabaka karşımıza çıkıyor. Tunica adventitias'ta üreter retroperitoneal bir yapıya sahip olduğu için etrafında yağ dokusu çok fazla gözüküyor. Damarlar ve sinirler de belirgin halde gözüküyor. Evet, burada da üreterin yapısını görüyoruz. Şimdi mesaneye gelecek olursak pelviste simfizis pubis arkasında bulunuyor. Mukoza çok sayıda veya çok fazla katlantı yapar ve dolu mesanede bu katlantılar gözükmez. Değişici epitel yüzeyindeki hücreler arasında sıkı bağlantılar ve desmozomlarla hücreler arası bağlantılar bulunuyor ve bir ozmotik bariyer yapar bu bağlantılar. Bir de mesanenin trigon bölgesi vardır. İki ureter ve uretranın açıklıklarının uçlarının olduğu üçgen yapı. Burada mukoza her zaman düzdür. Yani burada değişici değildir epitel. Evet, burada tekrar mukozaya bakıyorsunuz. Mukoza bu şekilde mukoza düz dememden kastım böyle epitelin şekli değil de şöyle katlantılara sahip değil. Burada bir yanlışlık oldu. Orayı düzeltelim. Epitel normal değişici epiteldir ama mukoza o trigon bölgesinde şöyle katlantıları yoktur ve düz bir şekilde gözüküyor. Bunu düzeltelim lütfen. Evet, burada yine epiteli görüyorsunuz. Altındaki lamina propria, düzensiz sıkı bağ dokusu ve muscularis tabakasını görüyorsunuz.
Üroepitelyumda da şu plakları biraz da olsa ayırt edebiliyoruz. Evet, burada da yine mesane bu şekilde karşımıza çıkıyor. Mesanede dediğim gibi tunika mukozasında değişici epitel var. Lamina propria'da uretra açıklığına yakın alanın dışında bez yoktur ve uretra açıklığı yakınlığında yüzeyel lamina propria'da mukoz bezler az da olsa gözüküyor ve tunika mukoza, lamina propria ikiye ayrılıyor. İkiye ayrılma da mesane için özel bir durumdur. Yani yüzeyel düzensiz sıkı kollajenden zengin bağ dokusu ve derinde kollajen ve elastik fibrillerden zengin daha gevşek bir bağ dokusu görüyoruz. Yani arkadaşlar gevşek değil. Burayı böyle terimlere takılmayalım. Şimdi mesanenin lamina propriası düzensiz sıkı bağ dokusundan oluşuyor ama epitelin altındaki lamina propria, yani epitele yakın lamina propria biraz daha, yani şöyle daha sıkı sıkı bağ dokusudur ve onun altındaki muskularis tabakasına yakın lamina propria ise daha gevşek bir sıkı bağ dokusundan oluşmuştur. Burayı unutmayalım ve o mesane için özeldir. Ve mesaneyi mesela üreterden ayırt etmenin yollarından bir tanesi de direkt bu lamina propria'ya bakmaktır. Şimdi tunika muscularis'e bakarsak birbiri içinde 3 tabaka gözüküyor. Sadece boyun bölgesinde tabakalar ayırt edilebiliyor. İçte longitudinal, ortada sirküler ve dışta longitudinal olarak. Ortadaki sirküler düz kaslar uretranın iç açıklarındaki iç sfinkter kaslarını oluşturuyor. Evet, mesaneye yine bakarsak içte longitudinal, orta sirküler ve dışta longitudinal düz kası dediğim gibi yani çok iyi ayırt edilemiyor histolojik kesitlerde. Bir de mesanede tunica adventitia veya tunica serosa görebiliriz. O da neden böyle biliyorsunuz. Mesanenin bir parçası retroperitoneal, bir parçası intraperitonealdır. İntraperitoneal olduğu tarafta tunica serosa, retroperitoneal olduğu taraftan kesit alındıysa da adventitia göreceğiz. Ve elastik liften zengin bir düzensiz sıkı bağ dokusu burada gözüküyor. Yine gevşek değil, düzensiz sıkı bağ dokusu gözüküyor. Halbuki mesela uretere baktığımızda dışında yağ dokusundan zengin bir gevşek bağ dokusu görüyorduk. Evet, burada mesela işte düz kasları görüyorsunuz ve düz kaslar böyle nasıl söyleyeyim? Düz kaslar bu şekilde adalar oluşturmuş ve o adaların arasında da bağ dokusu gözüküyor. Bu mesane ve ureterde bu şekilde gözüküyor. Normalde kasların arasında biliyorsun düz kaslar mesela böyle homojen bir yapıya sahip olurlar bilhassa Sindirim sistemi kanalının etrafındaki düz kaslara eğer bakmış olsanız o şekilde bir yapıyı görürsünüz. Bir de arkadaşlar son olarak uretraya bakacağız. Uretra fibromusküler bir tüptür. İdrar mesaneden dışarı çıkınca uretrada devam eder. Uretra perineden geçince iskelet kasları uretrayı sararak dış sfinkterini oluşturur. Erkek ve kadında büyüklüğü ve işlevi farklıdır. Kadın uretrasına bakacak olursak yaklaşık 4-5 santimetre uzunluğundadır. 4-5 santimetre, 5-6 santimetre çapındadır ve lümeni kapalıdır. Epiteli mesane yakınlarında değişici epitel, diğer kısımlarda ise çok katlı yassı keratinize olmayan epitel ve yer yerde yalancı çok katlı prizmatik epitelin yamalarını görebiliriz. Kadın uretrasında bir fibroelastik lamina propria vardır. Yani düzensiz sıkı bir bağ dokusundan olmuş lamina propria. Çok sayıda muköz salgı bezi vardır. Bunlara litre bezi diyoruz. Erkek korpus spongiosumuna benzer ince erektil kılıf mukozayı sarıyor ve tunica muscularisinde de yine içte longitudinal, dışta sirküler düz kasları görebiliyor. Erkek uretrası biraz daha değişik yapıya sahiptir. Uzunluğu 15-20 santimetreyi buluyor ve 3 farklı parçaya ayrılıyor. Prostatik uretra, membranoz uretra ve penil uretra. Prostatik uretra yaklaşık 3-4 santimetre uzunluğundadır ve prostatın içinde bulunuyor. Değişici epitelle döşelidir. Prostat kanallarını, salgılarını toplar ve genital sistem ejakülatör kanalları prostatik uretranın arka duvarına açılır. Membranoz uretra ise 1-2 cm uzunluğunda prostat ucundan penise kadar uzanıyor ve perineal membrandan geçer. Çok katlı prizmatik epitelle döşelidir ve yer yer yalancı çok katlı prizmatik epitelden de yamalar görebiliyoruz burada. Urogenital diyaframın iskelet kasları membranoz uretranın dış sfinkterini oluşturur. Membranoz uretra çok katlı prizmatik epitelle döşeli oluyor ve dediğim gibi yalancı çok katlı prizmatik yamalarla da gözükebiliyor. Ve son olarak penil uretraya bakacağız. Penil uretra 15 cm uzunluğunda olabiliyor. Glans penisin ucunda dış uretral açıklık olarak sonlanıyor ve etrafında da corpus spongiosum vardır.
Epiteli çok katlı prizmatik epitel olarak gözüküyor ve yalancı çok katlı prizmatik veya non-keratinize çok katlı yassı epitelden de yamalar gözüküyor. Glans penisteki genişlemiş distal uca veya navikular fossaya yaklaştığında burada epitel non-keratinize çok katlı yassı epitel tipine dönüş. Evet, bir de lamina propriası vardı. Lamina propria da burada çok sayıda litre bezi gözüküyor ve damardan zengin bir yapıya sahiptir. Arkadaşlar burada gevşek bir fibroelastik bağ dokumuz var. Yani o kadar sıkı bir bağ dokusu değildir buradaki bağ dokusu. Bulboüretral bezler ve mukus salgılayan üretral bezler, litre bezleri penil üretraya açılıyor. Evet, burada da üriner sistemin bir özetini görüyorsunuz. Yani bu yapıları hepsini birbiriyle ilişkilendirmeniz gerekiyor. Hepsini sizlere anlattım. Ama şöyle özet olarak buraya baktığınızda bunların hepsinin birbiriyle ilişkisini görüyorsunuz. Ne hangi yapılara ait olduklarını biliyorsunuz ve dediğim gibi bunu bir şekilde beyninize kazımanız gerekiyor. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.